Kripto dünyası hızla büyüyor ama zincirler hala birbirinden kopuk. Bitcoin kendi başına, Ethereum başka bir dünyada, Solana farklı bir sistemde. Her işlem için farklı köprüler, farklı cüzdanlar kullanmamız, farklı riskler almamız gerekiyor. ZetaChain bu dağınıklığı ortadan kaldırmak için tasarlandı. ZetaChain tüm blok zincirleri birbirine bağlayan ilk evrensel Layer 1 blok zinciri. Ve onu farklı kılan şey ne? Doğrudan Bitcoin ile çalışan tek Layer 1, yani birinci katman çözümü olması. Köprüye gerek yok. Wrap tokenlara gerek yok. Gerçek Bitcoin, gerçek işlem. Geliştiriciler için bir kez geliştir, her yerde çalıştır dönemi başlıyor. Ethereum için yazılmış bir uygulama artık Solana'da, BNB Chain'de, hatta Bitcoin üzerinde bile çalışabilir. Kullanıcılar için ise deneyim son derece sade, tek cüzdan, tek arayüz, zincir fark etmeksizin erişim imkanı. ZetaChain şu anda 4.5 milyondan fazla cüzdan bağlantısına sahip, 300'den fazla global iş ortağı var, 177 milyondan fazla zincirler arası işlem yapıldı bile ve tüm bunları mümkün kılan güçlü bir teknik altyapıya sahip. Artık kripto sadece parçalı zincirlerden oluşan bir sistem değil, evrensel, entegre, herkesin erişebileceği bir ağ haline geliyor. Bu dönüşümün adı da ZetaChain. Binance'de hangi kripto paranın listeleneceğine bazen kullanıcılar karar verebiliyor. Çünkü Binance listelenmesi için oy ver kampanyası başlatıyor. Şimdi de aslında ona bakıyoruz çünkü listelenmesi için oy ver kampanyası başladı. 9 Nisan'da da Türkiye saatiyle aslında 10 Nisan sabaha karşı 3'te bitecek. Listeden maksimum 5 tane projeye ya da sadece bir tanesine oy verebiliyoruz. Linkini aşağıya bıraktım. Videonun altında var. Hemen girip istediğiniz projeye oy verebilirsiniz. Tabii bunun için bir Binance hesabınız olması lazım. Linke tıkladıktan sonra Binance'e giriş yapmanızı isteyecek. Hesabınızda 0.01 BNB'de olması lazım. Dediğim gibi bize göre 10 Nisan sabaha karşı 3'te sona eriyor oylama. Şimdi ben oy vereceğim. Aşağıdaki videonun altındaki linke tıkladım. Zeta'nın Binance'te listelenmesini istediğim için oyumu Zeta Chain'in kripto parası Zeta'dan yana kullandım. Onaylayalım. Oy verdim. Bu şekilde Binance'in sunduğu seçenekler arasında kripto paranıza desteklediğiniz projeye oy verebilirsiniz Binance'te listelenmesi için. Soru ve görüşlerinizi video altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. Kolaylıkla Zetachain'in kripto parası Zeta'ya oy verebilir ve Binance'te listelenmesini sağlayabilirsiniz.